Evet, otuz sekizinci gün geldi çattı ve benim üzerimde yine yıllar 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 önce aldığım bir Stefanel tulum var. Bu Stefanel tulum böyle yumuşacık, biraz yün. Ben Shine'a derse gidiyorum. Sonra da arkadaşlarımla oturacağım. Biraz sohbet edeceğiz. Biraz vakit geçireceğiz. Ama ilk önce dansa gideceğim. O yüzden böyle şık şık giyindim. İçimde e, H and M'den aldığım böyle yarım bir e, büstiyer gibi bir şey var. Çünkü bunun dekoltesi böyle gereksiz sarkıyordu. O yüzden içine böyle bir şey buldum. Tatlı da oldu. Stefanel tulumumu giyiniyorum. Ayağımda tabii ki dünya rahat. Önce bir topuklu bir şey giyinmeye kalktım. Sonra hayır, bir tek yani şu topuklu olayını sadece dans ederken yapabiliyorum. O da dans ayakkabılarının rahat olmasından mı bilmiyorum. Ama başka hiçbir zaman topuklu giyinemiyorum. Evet, kulağımda da böyle hem silver hem gold küpeler var. Ee, elimde Swatch'tan, canım bu yüzüğü takamayacağım için üzülüyorum. Çünkü Swatch'un en sevdiğim yüzüğü. Ve böyle bir markasız bir yüzüğüm var. Bileğimde de çok severek aldığım böyle taşlı bir bileklik var. Evet, şimdi asıl üzerime giyineceğim şey mont, böyle palto gibi alacağım şey. Ta ta. İşte bu. Bunu Beril'den, canım kardeşimden aşırdım. <laughs> Aldım ve bende duruyor. Böyle dar ama tatlış, eteği bol gelen bir şey. E, palto. Üzerime şöyle bir şey alıyorum. Çünkü Ankara'da hava gerçekten soğudu. Ve Saint Laurent Region ve canım Academia çantam. Görüşürüz. Evet. Nasıl olmuşum Mert?
Güzel görünüyorsun.
Beğendin mi?
Evet.
Tamam, süper. Teşekkür ediyorum. Ben gidiyorum. Siz babayla ödeve devam ediyorsunuz. Ben dans edeceğim. Çok öpüyorum. İyi geceler bir tanem. Sabah görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.